Selam arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz anne?
Evet, bugün oyuncakçıya geldik. İpek'i ödüllendireceğiz. İpek çok güzel ödevlerini yaptığı için bugün İpek'i oyuncakçıya getirdim. Her zamanki geldiğimiz oyuncakçıya geldik. İpek istediği bir tane oyuncağı seçecek. Hadi bakalım İpek'cim, Barbie'lere bakalım. Çok güzel burada Barbie mi istersin ya da başka ne istersen?
Anne bir de şu an aklıma geldi. Bu bizim hani mahallenin ya Pelinsu gelirse ne olacak?
İnşallah gelmez İpek'cim. Eğer Pelinsu gelirse yine bütün hesabı bize ödettirir. Değil mi?
Evet.
Oyuncakları da dağıtır. Bir daha biz bu oyuncakçıya gelemeyiz o zaman. Neyse biz oyuncağımızı seçelim. Belki gelmez.
Evet, bence de gelmez.
Bence de gelmez. Bizi takip etmemiştir o. Zannetmiyorum bu sefer.
Mutlu olacağım bu sefer.
Evet, mutlu ol. Hadi sen bir tane oyuncağını seç.
Hangisini
Sen seç bir oyuncağını. Sen bak bakalım.
Oh my God.
Pelinsu sen yine mi geldin?
Evet Teyze.
Aa, ama nereye gidersek bizi buluyorsun. Hep takip ediyorsun ya.
Evet.
Çok yaramazsın. Ben oyuncak filan alamam. Baştan söyleyeyim de sana. Aa, oyuncakçıda da ağlama bak, bir daha almazlar seni bu oyuncakçıya. Bence hiç gelme. Direkt evine git. Hadi bakalım. Aa, hareketlere bak. Olmaz. Öyle şeyler olmaz. Tamam hadi bir tane al. Bir tane oyuncak ama başka yok. Anlaştık mı?
<laughs> Tamam.
Tamam mıyız? Anlaştık. Söz mü?
Söz.
Tamam.
Teyze ben seçtim, bunu alacağım eminim.
Bir bakayım ne kadarmış. En pahalı oyuncağı seçmişsin. Aa, çok pahalı. Hayır, bu olmaz.
Ya alacak şunu, umurumda değil ya.
Hayır, ben İpek'e bile bu kadar pahalı oyuncak almıyorum. Alamam. Hayır, bırakacaksın.
Alacaksın, alacak.
Hayır, alamam. Kesinlikle alamam. Onu yerine bırak, başka bir şey tercih et. Aa, ağlasan da alamam. İmkansız.
Eğer istediklerimi almazsan okulda ipi sıkıştırırım.
Aa, bir de tehdit ediyor. Yaramaza bak sen. Olmaz. Hadi çık oyuncakçıdan.
Burayı da dağıtırım.
Aa, atarlar bizi. Şimdi güvenliğe haber verirler. Şimdi güvenlik gelir seni atar buradan. Ben sana diyeyim. Yaramaz seni. Aa, annene söyleyeceğim ama bu yaptıkların hiç hoş değil Pelinsu.
Söyleyemezsin.
Niye söyleyemeyeyim? Kesinlikle söyleyeceğim. Hadi o oyuncakları geri yerine koy bakalım. Yoksa güvenlik gelir.
Hayır.
Dağıtma buraları. Çok ayıp. Çok ayıp.
Hayır, dağıtacağım, dağıtacağım.
Ama onu alamam ya. Tamam, başka bir tane ama benim seçtiğimi alacaksın. Anlaştık mı? Hem senin için eğitici bir oyun olur. Belki biraz düzelirsin.
Hayır.
Yaramazlık yapmazsın.
Hayır.
Olmaz. Kesinlikle alamam.
Hayır. Anne ben bunu seçtim. Alır mısın?
Bakayım hangi oyuncak?
İpek canını sıkmak istemiyorum ama az önce Pelinsu geldi. O da yaramazlık yapmasın diye ben de ona bu oyuncağı almayacağımızı söyledim. Eğer şimdi bu oyuncağı sen de görürse kesin bizim eve gelir.
Evet ama şu an çok sinirim bozuldu ya.
Aa olmaz. Tamam tamam sinirlenme, bak oyuncakçıdayız, çok ayıp oluyor ya. Sen bu oyuncağı tercih etme İpek'cim, ben sana daha sonra alırım. Sen başka bir oyuncak tercih et, tamam mı?
Olur anneciğim.
Hadi gel bakalım, güzel bir oyuncak tercih edelim.
Geçelim.
Daha böyle eğitici, güzel oyuncakların olduğu yerlere gidelim. Ne dersin? Evet, neler var bakalım. Aa, burada bebekler için varmış. Şunu Pelin Su'ya mı alsak acaba, ne dersin?
Evet.
Olur mu?
Evet.
<laughs> Güzel olur değil mi? Evet, burada da varmış. Devam edelim. Bakalım neler varmış. Bak bunlarla oyunlar oynayabilirsin. İster misin bunlardan? Bunlardan ister misin?
Şundan.
Evet. Evet, orada makyaj malzemeleri varmış. Gel istersen diğer tarafta yapbozlar vardı. Oraya geçelim, onlardan alalım.
Tamam. Olur.
Evet, hadi bakalım. Yapbozların olduğu yere gidelim.
Gidelim.
Oradan alalım.
Gidelim değil mi?
Evet, devam ediyoruz. Yapbozların olduğu yerlere gidelim. Sen oyuncakçıyı iyice biliyorsun artık İpek'cim, değil mi?
Evet.
Evet. O kadar çok oyuncak var ki. Evet, bak burada. Buradan geçebiliriz. İpek bu tarafta.
Şöyle.
İpek bu taraftan. Gel hemen koş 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 koş. Buradan bir tane yapboz tercih et hemen. Bak çok güzel yapbozlar var.
Şu.
Evet, geçen de istiyordum bunu. Tamam. Bunu alalım sana.
Olur.
Tamam, süpersin. Aa, hareketlere bak, hareketlere. Bak sana da şu oyunu aldım. Hem zeka geliştiriciymiş. Evde bununla oynarsın. Ne dersin?
Tamam ama eğer ipi başka bir şey aldıysan onu elinden çalıp kırarım.
İpek'e de aynı senin gibi çok güzel bir oyuncak aldım. Tamam mı? Ona da yapboz aldım. Çok güzel oynarsınız okulda. Oyun saatinde. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık ama eğer okulda onunki daha pahalıysa onunkini alacağım, kıracağım.
Almazsın. Almazsın. Öyle yaramazlık yok. O zaman öğretmen her ikinize de kızar. Tamam mı Pelinsu? Yaramazlık yapmak yok okulda. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık.
Anlaştık. Aferin sana.
Anneciğim ben bunu aldım. Bir daha Pelin Su'yu görmek istemiyorum. Hemen gidelim.
Evet, bence de hemen gidelim. O da gelmeden. Zaten ona bir tane oyuncak mecbur aldım. Onu ödeyelim. Ondan sonra da hemen kaçalım buradan. Tamam mı İpek'cim?
Olur. Bir de arkadaşlar Pelin Su'dan gıcınızı çıkarmak istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.